Günaydın, herkese merhabalar. Ben czn Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yaklaşık bir yıldır YouTube'a video atmıyordum ve çok özleştiğimizi fark ettim. Bugün sizlerle yeni ev videosuyla karşınızdayım. Sizlere evimizi tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir yolculuk olacak. Hadi bakalım buyurun, nasıl bir yerde oturuyoruz. Evimize hoş geldiniz. Buyurun. Değerli arkadaşlar, evimize ilk girdiğiniz zaman bizleri 3 tane cüce karşılıyor. Bu cücelerin özelliği prensesin cüceleri olması. Ve hemen yanında bir Deadpool'umuz var. Ben Deadpool'u çok seviyorum. Marvel evreninden. Böyle onun da kucağında küçüğü var. Ve şöyle bir askerimiz var. Bunlar bizi hemen kapının girişinde karşılıyorlar. Buyurun gelin aşağıdan devam edelim. Şöyle Deadpool'un ışığı var. Arkadaşlar hazır mısınız? Evet, ışığı yakayım size. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Şöyle arabaların koleksiyonu var bende. Bu arabaların filmini izleyen varsa gerçekten çok güzel. Şurada da bir anacığımla resmimiz var. Şöyle şurada 3 tane Pokemon'umuz var. Burada da gene Marvel karakterleri var. Thanos var, Ben var. Bir altında da oyuncak hikayesinin oyuncakları var.
I am Buzz Lightyear.
Buzz Lightyear. Bir altta da şöyle arkadaşlar gene bir Buzz Lightyear var. Pokemon'lar var. Şöyle ben oyuncak hikayesini çok seviyorum. Yani bana göre animasyon filmlerinin hepsinin hikayesine ve özüne bakmak lazım. Bu bizim Batman'imiz. Gördüğünüz üzere yaklaşık 2,5 metre. Şimdi diyebilirsin ki abi sen çılgın mısın? Bu 2,5 metre Batman'i sen nereden buldun, nereden getirdin? Arkadaşlar yurt dışından bunlar böyle sökülüyor, takılıyor. Herkesin bir zevki var. Benim bu hayatta zevkim işimden evime, evimden işime gelmek. Ailemle, annemle, ablamla vakit geçirmek. O yüzden de ben çok seviyorum. Böyle bunları topluyorum. Bunları yapmak beni çok mutlu ediyor. Batman de bir tanesi zaten. Ve hemen şöyle yanında Venom var. Bu Venom'u da yapmıştık böyle. Hemen devam edelim. Burada bir Venom daha var. Bunu da annem bana hediye almıştı sağ olsun. Venom. Yani bunlar tabii ki çok ağır şeyler. Bir de ağırlar yani. Bilginiz olsun. Böyle plastik değiller. Ve burada bir Lego var. Ben boş zamanlarımda annemle ve ablalarımla beraber oturup Lego yapıyorum. Bu da o Legolardan bir tanesi. Bunu yaklaşık bir haftada yapmıştık. Zor yapımı, zor bir Legoydu bu. Şöyle size göstereyim. Batman'in Batmobile Legosu. Böyle bunlar hep benim gün içindeki stresimi atmaya yarıyor. Şurada da bir Legomuz var. Arkadaşlar bu Lego yaklaşık 10.000 küsur parçadan oluşuyor. Bunu yapmamız tam tamına 2 ay 10 gün falan sürdü bunu yapmamız. Çünkü çok zor, 10.000 küsur parçası var ve gerçekten çok meşakkatli ve gördüğünüz gibi benim boyumda. Şöyle burada da Red Kit'imiz var.
Şöyle bir Red Kit'imizi göstereyim ben size. Şöyle aldım da şöyle. Evet arkadaşlar. Red Kit'i biliyorsunuz, Lucky Luke ve Daltonlar. Şurada da şöyle bir Legomuz daha var. O da Marvel Legosu. Spider-Man'in son filminden. Evrenler değişiyor ya böyle. Onunla ilgili bir Lego. Şöyle bir Red Kit'imiz var. Şimdi diyecekler ki Burak, Czn Burak tam çılgınmış ama herkesin sevdiği bir şey var. Sevdiğiniz şeyler hiç kimseyi üzmüyorsa, zarar vermiyorsa o şeyleri sevmeye devam edebilirsiniz. Şimdi burada Batman biliyorsunuz anne ve babasını çocuk yaşta kaybediyor Batman. Biz de aileden biraz yaralı olduğumuz için ben de böyle, bunun bende önemi ayrı yani. Hemen buradayken size kısaca tanıtayım. Batman burada adamları dövüyor ve bir yanda da şöyle Wolverine var. Arkadaşlar Wolverine'in hikayesini bilmeyenler için bir kıza aşık oluyor. O kıza aşık olduğu zaman o kızı elde edebilip düşmanlardan koruyabilmek için vücuduna şöyle adamantium maddesi alıyor ve sevdiği kızı kurtarıyor. Şöyle bir Thanos'umuz var arkadaşlar. Bu plastik değil, bal mumudur bu arada. Böyle bal mumu. Jerry var ve tabii ki Aslan Kral'daki kötü karakter Scar. O da burada bizle beraber duruyor. Bu Joker. Bu bal mumuyla yapılmış arkadaşlar. Ben bu Joker'i Dubai'den getirdim. Yani Joker'in yaptıklarını tasvip etmiyorum ama bazen gerçekten hep doğruları konuşuyor. Doğruları konuştuğu için de abi arkaya dikkat. Doğruları konuştuğu için de insanlar tarafından dışlanıyor. Ama Joker ne dediyse çıktı gerçekten. Gerçek gibi ya, bak alttan çekersen abi çok ilginç ya. Bak, bu da filmdeki kıyafeti. Bu arada çok ilginç bir şey var. Ben bunu Dubai'de bir koleksiyoner arkadaşım vardı. Onun vasıtasıyla aldık böyle. Kendisi şey dedim. Abi dedi, bu dedi filmde giydiği kıyafetler. Hemen yanında da şöyle Batman'imiz daha var. Böyle. Evet. Bu da bal mumu Batman. Tom ve Jerry'miz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar burada böyle tablolarımız var. Mesela bu David Beckham'ın bana imzaladığı forma. Bu da German diye futbolcu var. Onun imzaladığı forma. Messi'nin bana imzaladığı forma. Messi. Ve geldik gene Legolara. Legolardan bu Mario'nun kötü karakteri. Bu ise arkadaşlar Harry Potter'ın Hogwarts'a gittiği tren. Bunun da yapımı yaklaşık 2,5 ay sürdü. Çok zor. Yani bunlar böyle kolay gözüküyor olabilir ama gerçekten yapımı çok zor. Şöyle bir Iron Man'imiz var. Yani bunlar hep 1500-2000 parça üzeri. Yapımı günlerce süren şeyler, Legolar. Çok meşakkatli ama çok güzel enerji veriyor insana. Şöyle şurada Spider-Man'imiz var. Böyle Noel Baba şapkası var üstünde. Şöyle tüm karakterlerin olduğu tablo ve Wolverine ve bu çok güzel. Çok sevdiğim bir şey bu.
Arkadaşlar bu da böyle Spider-Man'in filmindeki gazetecinin binası. Bu da yaklaşık 6000-7000 parçalık bir Lego. Arkadaşlar burası evimizin salonu. Bir yanda da mutfağımız var. Buyurun beraber mutfağımıza geçelim. Evimizin salonundan çıkıp salonumuzu gördük. Annemizi gördük. Ve şöyle anacığımla bir resim var. Bizim beni takip eden sevenlerimizden yapılan bir hediyeydi bu. Bir kardeşimiz yapmıştı, çizim yapmıştı. Benim için çok kıymetli. Ben de evimizin en güzel yerine koydum bunu. Ve tabii benim çekim yaptığım yeri çok merak ediyorsunuzdur. Yani abi sen çekim yaptığın yer neresi diyorsunuzdur. Gelin size orayı göstereyim. Çekim yaptığımız odaya hoş geldiniz. Burası CZN Burak'ın çekim odası. Buyurun gelin bakalım. Şöyle ismimizi koyduk buraya böyle. Burada bir böyle Mario'muz var. Burada Harry Potter'ın arkadaşı Ron var. Ve burada E.T. Ben 27 yaşındayım ve E.T. benim için çok kıymetli. Benim çocukluğumun filmi E.T. Bilenler onu da bilir. Hemen bir dakika. Şöyle bir Harry Potter'ımız var. Bu da Mario'nun arkadaşı Super Mario'nun. Bunu buraya alalım. Heh. Arkadaşlar burası çekimi yaptığım yerin tezgahı. Yemekleri biz burada yapıyoruz ve kameracı arkadaşımız sağ olsun orada bekliyor. Buradan yemekleri çekip sunuyoruz. Çekim alanı burası. Hem stüdyo hem de çekim alanı. Öyle düşünebilirsiniz. Testere var. Çok tatlı, vallahi çok tatlı ya. Değerli arkadaşlar, evimizin dolabı burada. Bu dolabımızın üzerinde bir sürü böyle magnetli resim var. Mesela örneğin Filistin'de Mescid-i Aksa'ya gittiğim resim benim için çok kıymetli. Anacığımla resim var. Kız kardeşlerimle resim var. Zaten başka da kimsem yok. Bir de sizler varsınız. Şimdi gelin size bizim az önceki çekim mutfağının devamını göstereyim. Çekimler nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, çekim mutfağımızı gördünüz az önce. Şimdi de çekim mutfağımızın hemen yanında burada normal bizim kendi mutfağımız var. Yani çekimlerin çoğu bu mutfakta oluyor arkadaşlar. Şöyle açayım ben size göstereyim. Ondan sonra orada pişiriyoruz. Burada fritöz var, bulaşık var ve tabakları koyabileceğimiz yer var. Böylece yıkıyoruz. Burası aynı zamanda CZN Burak'ın bir mutfağı oldu. Şurada şöyle mutfak ekipmanlarımız var. Burada tezgahımız var hemen önünde ve burada da bir kebap ocağımız var. Burası kebap ocağı. Yani mekanizması var. Dumanı komple çekiyor. Yukarıda da bir fırınımız var. Zemin katımızda hemen karşımıza şöyle bir böyle minik bir hamam yaptık. Yani ben çok tatile gidemediğim için tatilimi genellikle kendi evimde yapıyorum. Böyle bir hamam var. Burası şu anda zemin kat. Hamamı gördünüz. Şöyle başlayayım. Bu oyun bozan İnternet Ralph, Batman, Yoda, FIFA'nın verdiği bana Dünya Kupası'ndaki hediye. Şöyle bir akvaryumumuz var. Burada içinde minik minik balıklarımız var. Her birinin ismi var. İsimlerini hemen kısaca sayayım istiyorsanız. Aykut, Burak, Büşra, Aybike, Ali, Veli ve Mehmet adında. Evet, şöyle kardan adamımız yılbaşından kalma. Kardan adamımız var. Ve tabii ki şöyle telefon kulübemiz var. Hani filmlerde oluyor ya, telefon kulübesine giriyorsun, ışınlanıyorsun. Öyle bir şey değil bu. İçinde direkt benim biriktirdiğim ayıcıklarım var. Şöyle yakından alabilirsin. Bunların özelliklerini de biliyorsunuz. Ben böyle deprem bölgesine ve yardımlara gittiğim zaman kendi koleksiyonumdan da ayıcıkları ihtiyaç sahibi çocuklara dağıtmayı çok seviyorum. Diğer yurt dışı ziyaretlerimde ise yenisini alıp buraya ekliyorum. Bu sefer de sirkülasyon olmuş oluyor. X-Men'in Sentinel ve ekibi var. Bu da diğer parçası Sentinel ve ekibi. Ve burada da bir dolabımız var. Böyle, bunu kilitlemiş gerçi annem. İçinde böyle ayıcıklar var. Yukarı Bak filmindeki falan. Ve şurada gene bir takipçimin bana yaptığı bir hediye. Bu da çerçeve etmiştim bunu yurt dışında bir takipçime. En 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 can alıcı kısma geliyorum şu anda. Çok güzel çünkü benim için. Ve gerçekten çok ağır. Thanos. Çok zor getirdik. Yaklaşık böyle görünüyor ama bu 300-350 kilo taş bir ürün. Çok ağır. Gerçekten çok ağır. Bu benim böyle burada koleksiyonumun en güzel parçalarından bir tanesi ve en sevdiğim. Çünkü Thanos gerçekten güçlü bir irade ve çok sorumluluk alan bir lider filmde. Şöyle Batman'imiz var. Batman'imizin kafasında da şey var. Ah, pili bitmiş. Bir de meçliyoruz böyle, meçliyoruz. Yani atıyorum Batman'in kafasında Harry Potter'ın şapkası var. Ve tabii Iron Man. Bunlar da Sentinel'in Magneto takımı. Eminim ki daha önce böyle bir ev görmemişsinizdir. Çünkü gerçekten tamamıyla kendi zevkime dayalı yaptım. Çünkü annem de çok seviyor böyle şeyleri. Şimdi size giyinme odamı göstereceğim. Hadi buyurun bakalım. Evet. Böyle bir giyinme odamız var. Tabii zayıfladıktan sonra yaklaşık 130 kiloydum. Şu anda 83 kiloyum. Çok kilo verince böyle çok kıyafet de sevmeye başladım. Yani kiloluyken çok giymeyi sevmiyordum. Daha var, gel bakalım. Ve burada da ayakkabılarım var. Bu yani tamamıyla şöyle düşünen olabilir. Hangi mimarla çalışıyorsun? İşte bu bir mimarlık mı? İşte hangi firma falan? Hayır. Sadece annem ve ben beraber düşünüyoruz ve beraber yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bize yardımcı olan ekip oluyor. Ama hiçbir şekilde çizim mizim yapmıyoruz. Direkt böyle güzel şekilde yapıyoruz. Bir de burada şöyle bir spor salonumuz var. Geliyorum sabahları burada spor yapıyorum.
Annemin odasında demiştim ya, annem çok seviyor böyle şeyleri diye. Bir önceki ev turu videomda annemle beraber kalmıyordum. Ama yaklaşık böyle 2-2,5 senedir annemle kavuştuk. Ama şimdi böyle beraber kalıyoruz. Burası annemin odası. Çok güzel böyle. Benim odamın girişinde sizlere hemen bir Spider-Man karşılıyor, örümcek adam. Direği de ışıklı, direğin üstünde. Ve şimdi benim odama hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, odamızın tabii ki en dikkat çeken şeyi bu Venom. Bu Venom evet korkutucu gelebilir bazılarına ama ben çok seviyorum ve bence zararsız, böyle güzel duruyor. Venom var. Biraz fazla büyük ama olsun. Venom'dan sonra böyle burada Wolverine'imiz var. Hemen başucunda ise Joker var. Çok tatlış bir Joker. Şöyle buyurun. Daha içerisi var, gizli bölmeler. Bu arada bu oyuncakların hepsini eski evden hatırlayabilirsiniz. Mesela bu Snorlax var. Böyle Bulbasaur var. Mickey Mouse var. Minnie Mouse pardon. Benim en sevdiğimlerimden bir tanesi burada. Shrek. Evet, Shrek'i çok seviyorum. Ve her zaman uyuyan bir Pokemon var burada. O da oh. Hayırdır Allah. Snorlax. Arkadaşlar size hemen hemen tüm evi gösterdim. Ama bu evde benim için en önemli olan şey bu televizyon. Biz 30 metrekare bir odanın içerisinde ben, annem ve ablam beraber kalıyorduk. O dönemde bu televizyon vardı ve bu televizyonun şöyle bir CD girişi var. O CD girişinden biz beraber film izliyorduk. Yani bunların hiçbiri yokken benim yanımda bu vardı. O yüzden bu televizyonu görüyorsunuz odamın en güzel yerinde. Iron Man'imiz var. Iron Man'in yanında Bulbasaur var. Bulbasaur'ın yanında böyle yatan bir ayımız var. Onun yanında ise böyle bir Karlar Ülkesi'nin kardan adam var. Frozen. Evet. Bir de burası. Burada da eşyalarımız var. İçeride kıyafetlerimiz. Ve şöyle bir muz var. Arkadaşlar şöyle gelin. Şimdi sizlerle beraber bir kutu açalım. Bu kutumuzda ise figürümüz olsun. Bu figürler nasıl yapılıyor? Hep beraber size göstereyim. Buyurun. Arkadaşlar az önce izlediğiniz gibi bu figürler kutuyla geliyor ve biz burada beraber hazırlıyoruz ve onlara yer bulup koyuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Evimin her yerini size gezdirdim. Şimdi son olarak biraz bahçede size limon ağacımı göstereceğim ve ondan sonra size elveda diyeceğim. İyi ki varsınız. Hadi bakalım bahçeye çıkalım.
Bunlar benim minik bebişlerim, canlarım, limonlarım. Bakın şöyle organik limon yetiştiriyorum. Şimdi biber de ektim bahçeye, domates de ektim. Onlar da çıkar inşallah. Ve bir sürü kedilerim var normalde ama şu anda kaçmış hepsi. Herhalde kameradan korktu. Arkadaşlar demem o ki bu hayatta insanlara verilen en çok şey nasihattır. Ama en az dinlenen şey de nasihattır. O yüzden herkes hayatını bir nebze yaşıyor. Doğru yanlışı yaşayarak öğreniyor. Yani bana yıllar önce biri gelip deseydi ki ya bak şu gittiğin yol şöyle kötü, bu gittiğin yol daha doğru. Kimseye inanmazdım. Gene kendi bildiğimi okurdum. Ama sizlere nacizane tavsiyem bazen kalbinizi değil aklınızı dinlemeniz. Çünkü Rabbim herkese bir akıl nasip etmiş ve öyle bir yol çizmesini istemiş. Ben de kendi yolumu çiziyorum ve hepinizi en yakın zamanda İstanbul'da açacağım Vadi İstanbul'da bulunan czn Burak Restorantı'na bekliyorum. İyi ki varsınız. YouTube'a sık sık video atmaya devam edeceğim. Sizden ricam arkadaşlar, ne tarz videolar görmek istiyorsanız bana o şekilde bu videonun altına yorum yazmanız. Bu videonun altına yazdığınız yorumların hepsini dikkatlice okuyacağım ve bir dahaki videomu da ona göre yapacağım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.